Hayal edin, içinizde durdurulamaz bir kazanma isteği var ve bu istek, başarıya ulaşma arzunuzla birleşiyor. İşte tam bu noktada kişisel mükemmelliğin kapıları aralanıyor. Bugün, büyük filozof Konfüçyüs'ün bu derin sözüne dalacağız. Kazanma isteği ve başarıya ulaşma arzusu birleşirse, kişisel mükemmelliğin kapısını açar. Gelin, bu sözü birlikte keşfedelim ve hayatımıza ilham katalım. Konfüçyüs'ün bu sözü sadece motivasyon değil, aynı zamanda bir hayat dersi sunuyor. Kazanma isteği, içimizdeki tutkuyu ateşler. Ancak bu istek yalnızca harekete geçtiğinde anlam kazanır. Başarıya ulaşma arzusu, bu hareketi yönlendiren pusuladır. Birlikte çalıştıklarında kişisel mükemmelliğe ulaşmanın kapıları açılır. Şimdi düşünün, siz bu iki gücü nasıl birleştiriyorsunuz? Unutmayın, kişisel mükemmellik bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Konfüçyüs'ün dediği gibi, bu yolculukta kazanma isteğinizle başarıya ulaşma arzunuzu birleştirirseniz, hayatınızdaki değişim kaçınılmaz olacaktır. Haydi, bugün bu kapıyı aralayın.